Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir hafta sonra aradan sonra Kuşadası'ndan almış olduğum tırı ve Mercedes Benz Actros tırını İstanbul'dan, yani buradan almış olduğum, Migros'tan almış olduğum bin dokuz yüz yetmiş bir Chrysler Plymouth G T X modelini açacağız. iki bin yirmi üç H K S. Bu tır iki bin yirmi bir yılında üretildiği için bunu da Şok Market'lerde gördüm. Şok Market'te gördüm. E, fiyatı yüz lira arkadaşlar. Şok Market'te, Kuşadası'ndaki Şok ma-, Market'lerde görebilirsiniz. Uygun fiyata aldım. Yani normalde bu tırların fiyatı şu, Toy Shop'ta, Toy Shop gibi mağazalarda fiyatları yüz elli, yüz kırk beş yüz elli civarlarında fiyat, fiyatlarda satılıyor. Şok Marketler, Şok Market, A yüz bir gibi marketlerde uygun fiyata satılıyor. Aracı tırım, tırımızda Mercedes logosu var. Izgara detaylandırmaları var. Actros amblemi var. Aynaları var. Ön far detayları, detayları, L E D far detayları yapılmamış. Izgara, ızgara detaylandırmaları, ızgara detaylandırmaları yapılmamış. Camlar siyah. Aracımızda Hot Wheels logosu var. Sarı, sarı, ma, siyah, sarı, siyah, pembe süslemeleri var. Yıldız süslemeleri var. Hot Wheels logosu var. Pembe, pembe, sarı, mavi, siyah süslemeleri var. Yıldızları, yıldız süslemeleri var. Cam değil, tavan kısmı dorse tarafı tırtıklı. Arka, arka, arka taraf bu şekilde. Dorsenin üstünü plastik yapmışlar. Alt tarafını demir yapmışlar. iki bin yirmi bir yılında üretilmiş bu tır. Geçmişte üretilen tır. Oldukça güzel bir tır. Bu tırı sıkça görenler varsa yorumlara yazsın. Bu tırı Türkiye'de çok sık gördüğüm için, hoşuma gittiği için ben de al-, alayım dedim. Mercedes Benz Actros. Lisans, Mercedes lisansı var. Küçük böyle küçük detaylandırmaları yapılmış. E tabi ben böyle lisanslı markalı tırlar topla-, toplamak hoşuma gidiyor. Art-, yani hoşuma gittiği için bu tırın videosunu çekmek istedim. E, Scania, Scania'nın tırını ve Volkswagen'in tırını da alırsam üç tane lisanslı tırımız olacak. E, böyle tır videoları da yüklemeye çalışırım sizin için. Yani E, lisanslı tırlar bulursam markalı tırlar eklemeye çalışacağım koleksiyona. Bu tırımızı çok Türkiye'de çok sıkça gördüğümüz için gördüğüm için aldım. Hoşuma gittiği için aldım. Jantlar siyah, krom kenar, jant, siyah jantların kenarları krom. Oldukça güzel bir tırımız. Mavi renk hoşuma gittiği için mavi rengi aldım. Bu tırı çoğu bu tırı seksen bir illere giderken e, fabrika, üretim fabrikalarını, firma fabrikalarına giderken kullanabilirsiniz. Mesela bir Banvit işletmesi var diyelim. Banvit işletmesinde nugget, et, et, kıyma, kemik gibi ürünleri kasa fabrikasına doğru taşı, marketlere doğru taşıyabilirsiniz. Bu tırı, tırla beraber. Ayrıca bu tır araba da taşıyor. Teslimat, çoğu teslimat noktalarına uygun bir tır. Aras Kargo, M N G Kargo, yurt içi kargo gibi teslimatlara da teslimatlarda da kullanılıyor tırımız. Yani İstanbul'dan İzmir'e doğru, İstanbul'dan Bodrum'a, İstanbul'dan Muğla'ya doğru gidiyor. Oldukça güzel bir tır. Çok marketlerde görürseniz kaçırmayın. Bir tane vardı. Bir tanesini ben alayım dedim. Bir tane alayım dedim. Yani ta Kuşadası tarafına gittim. Yani eğer sizin de yakınlarınızda varsa, Şok Market yakınlarınızda varsa bu tırları görebilirsiniz. Araba taşıyan tırlar da var. Onlar da fantastik olduğu için almadım tabii ki. Bu tırı beğendiğim için bu tırı aldım. Detaylandırmaları, süslemeleri harika yapılmış. Mavi üzerine. Oldukça güzel bir tır. Yarış pistinde denedim. Yarış pistinde güzel gidiyor. Evet, tırı incelemeye geçtik. Şimdi bunu da İstanbul'dan almıştım. Tatile gitmeden önceki aracımız. iki bin yirmi üç H case'ten çıkan, hem H case'ten çıkıyor hem J case'ten. Bu aracı Fast and Furious filminden görebilirsiniz. Hızlı ve Öfkeli sekiz filminde görmüştüm bu aracı. Siyah rengiyle Dominic Toretto'nun arabası. Aracımızda ön far detayları yok. Izgara detaylandırmaları krom. Kaputunda ızgara detaylandırmaları var. Krom siyah kaplamalı turbo deliğine, turbo motoruna siyah kaplamalı kaputumuz var. Siyah kaplaması var. Aracımızda siyah şeritler var.
Ön, önden arkaya doğru yapılmış. G T X amblemi var. Hot Wheels logosu var. Sinyal detayları yapılmış. Arka far detayları yok. Tek egzoz çıkışlı. Oldukça güzel iki egzoz çıkışı. Tek bazı modelleri tek egzoz çıkışı yapıyor. Plymouth amblemi var. İç, iç döşemesi krom. Camlar gri. Her zamanki klasik arabalarda olan jantlardan. Alt tarafı bu şekilde. bin dokuz yüz yetmiş bir Plymouth G T X yazıyor. iki bin bir iki bin yirmi model. Oldukça güzel model. Aracımızda arka tarafında lisans yapmışlar. Her araçta olduğu gibi lisans yapmışlar. Chrysler lisansı var. Yani bu araç Chrysler'a ait bir marka. Muscle Mania serisinin iki bin yirmi üç Muscle Mania serisinin, serisinin yedinci arabası. Birden ona kadar giden serinin aracın yedincisi. Muscle Mania'nın güçlü arabalar serisinden. Oldukça güzel bir model. E, Muscle Mania serisi de toplamaya çalışanlar varsa yorumlarda belirsin. Ben Amerikan araçları da klasik araçları da sevdiğim için topluyorum tabii ki de. Oldukça güzel model. Kenarla, kenar detaylan, kenar ızgaraları krom yapılmış. Ön, ön sinyal detayları yapılmış. Oldukça güzel bir model. Ve kendisini şu koleksiyonda çok sergileyerek sev, sev, çok severek sergileyeceğim. Yerlerine, rafta yerini alacak. Oldukça güzel model. Bu da. Bir tanesi iki bin yirmi üç, bir tanesi iki bin yirmi bir. Evet, ilk açacağımız araç Mercedes Benz Actros. Actros. İlk defa tır o sergileyeceğim koleksiyonda. Evet, tırımızda Mercedes logosu var. Izgara detaylandırmaları var. Actros amblemi var. Aynaları var. Camlar siyah. Izgara detaylandırmaları yapılmamış. L E D far detaylandırmaları yapılmamış. Far detaylandırmaları yapılmamış. Aracımızda Hot Wheels, Hot Wheels logosu var. Hot Wheels'ın süslemeleri var. Yıldız süslemeleri, sarı süslemeleri. Hot Wheels logosu var. Pembe, pembe, sarı, beyaz, siyah süslemeleri var. Sağ tarafında olduğu gibi. Dorse tarafı tırtıklı. Her tırda olduğu gibi tırtıklı dorsesi var. Tırımızın arka tarafında arka far detaylandırmaları yok.
Evet, arka, arka tarafı bu şekilde. Sol tarafında da olduğu gibi Hot Wheels logosu, Hot Wheels süslemeleri, Hot Wheels dorsesinde de olduğu gibi Hot Wheels logosu ve Hot Wheels sistemi, Hot Wheels süslemeleri yapılmış. Pembe, mavi, sarı, beyaz, siyah gibi süslemeleri yapılmış. Oldukça güzel bir süsleme yapılmış. Mavi üzerine süslemeleri. Ben süslemeleri severim. Yani mesela tır alıyorsunuz. Tırımızda süsleme olursa falan güzel olur. Bence oldukça güzel bir tır. Bu tırda arabada taşıyabiliyorsunuz. Böyle dorsesi bu şekilde açılıyor. Kanat, kanatlar şeklinde açılıyor. Harika bir dorsesi var. Oldukça güzel bir tırımız. Ve koleksiyonda da çok severek sergilenecek. iki bin yirmi bir yılında üretilmiş tır. Geçmişe ait. iki bin yirmi model yazıyor tırımızın altında. Görürseniz kaçırmayın bence. Evet, bir tane araba. Evet, Renault'u koyalım. Evet. Gayet de güzel oldu ya, oturdu. Evet, bakın tık diye oturtuyor. Rahatça araba taşıyabilirsiniz tırla beraber. Evet. Evet, tırımız bu şekilde. Sıradaki araca gelelim. Sıradaki aracımız bin dokuz yüz yetmiş bir Chrysler Plymouth G T X. Aracımızda ön far detayları yok. Ön, ön krom, ön ızgara krom, farlar krom. Kaputunda siyah kaplaması var. Turbo deliğine, turbo motoruna şişme kaputunda siyah kaplaması yapılmış. Turuncu üzerine siyah şeritler, siyah kaplamalar harika. Sağ tarafında olduğu gibi dört yüz kırk tut-, am-, dört yüz kırk rakamı ve turuncu şeritleri yapılmış. Sol tarafında da olduğu gibi dört yüz kırk turuncu şeritleri var. Sağ tarafında olduğu gibi uzunlamasına arkaya kadar siyah şerit yapılmış. Hot Wheels logosu var. G T X amblemi var. Bu modeli oluyor. Turuncu sinyal detaylandırmaları var. Ön tarafta ön sinyal detayları var. İç döşemesi krom. Soldan direksiyonlu bir araba. Camlar gri.
Arka tarafına arka tarafına bakacak olursak arka tarafı da boş. Detaylandırma yapılmamış. Arka fa-, arka tampon krom, plakalık krom, iki egzoz çıkışı var. Plymouth amblemi var. Sol tarafında olduğu gibi yine aynı şeritler, Hot Wheels logosu, amblemler, arka sinyal, a-, ön sinyal detaylandırmaları yapılmış. Kırmızı sinyal detaylandırmaları var. Siyah şerit yapılmış arka tampona kadar. G T X amblemi var. Hot Wheels logosu var. Hot Wheels logosu var. Turuncu sinyal detaylandırmaları var. Kırmızı sinyal detayları var. Oldukça güzel bir model. Ve kendisini çok severek sergileyeceğim. iki bin yirmi üç Muscle Mania serisinin yedinci arabası. H-Case'den çıkan bir araba. Oldukça güzel model. Görürseniz tabi Amerikan araçlarını görürseniz tabi kaçırmayın. Ben Amerikan araçları sevdiğim için kendisini çok severek sergiliyorum. Chrysler'ın üçüncü markası. üç dört tane Chrysler var. Oldu elimde. Oldukça güzel bir model bu da. Görürsünüz. Migros'ta buldum. elli bir T L'ye aldım fiyatını. Işığa karşı tutunca rengi falan parlıyor. Oldukça güzel bir model. Evet. Tır, tırla beraber deneyeceğiz bakalım. Tıra sığacak mı? Evet, normalde bu tırla arabada taşıyabiliyorsunuz. E, sığmıyor. Yani çünkü gövdesi geniş olduğu için, aracın gövdesi geniş olduğu için sığmıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki tane yeni model açtık. Bir tanesi çok severek aldığım tırımız var. Mercedes Benz Actros. Bir tane de iki bin yirmi üç serisinde üretilen bin dokuz yüz yetmiş bir Chrysler Plymouth G T X modelini açtık. En fav-, en favori modeliniz hangisi ise yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Benim favorim Mercedes Benz Actros tırımız oldu. Tır oldu. Koleksiyonda ilk defa tır açacağım. Ve kendisini çok severek sergileyeceğim, sergileyeceğim için aldım. Arkadaşlar, eğer yani tır koleksiyonları falan yapanlar varsa yorumlarda belirtsin. Ben araçları çok beğendim. Yani videosunu çekmekten çok keyif aldım. Eğer size şok, sizin evlerinize yakın marketler varsa, şok marketler olsun, A yüz birler olsun, BİM marketler olsun.
Yani gidin gezin. Yani almak istediğiniz tır modelleri falan varsa, hoşuna giden tır, hoşunuza giden tırlar varsa alabilirsiniz. Yorumlarda da belirtirseniz çok mutlu olurum zaten. Bu arada yetmiş altı aboneyiz. seksen aboneye ulaşmamıza dört abone kaldı. Sizlerden tek ricam kanala kanaldaki videoları beğenip like atmanız. Ayrıca yorum yapmanız. Yorum yaparsanız videoları beğenirsiniz. Kanala abone olursanız çoğu videoların devamı gelir. Aboneliklere de ulaşacağız. Bu arada tır videomun tır videomun shorts videosu iki bin görüntüleme almış. Bu sizin destekleriniz sayesinde oldu. iki bin kişilik bir aile oluyoruz. iki bin kişilik bir aile izlemiş oldu. Kocaman bir aile izlemiş oldu. İnşallah diğer videolarımın da, çoğu videolarımda görüntülemeleri de yükselir. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels Matchbox kutu açılış videosu, dinozor videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıyetten kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu ederseniz. Bir sonraki kutu açılış videosunda, daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.